Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir tane mod paketi göstereceğim size. Hatta bakın burada bir şey var. Canlı. Pegasus ismi. Pegasus. Bakın burada yazıyor. Bu işte modla falan bir şey arkadaşlar. Size zaman kaybetmeden göstereyim ben size şeyleri. Mum vardı zaten, eklenmişti. Ve şu altta ben bakmıştım. Pam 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 pam. Da öylesine bir arkadaşlar. İşte bundan vardı. Başka işte burada bayağı bir şey arkadaşlar, bakın. Bayağı bir şey var ama burada işte bunların kışına kaç vurduğunu ben de bilmem arkadaşlar. Bunların sesi var hatta ejderha ama işte onun zincir olduğu için öyle yapmışlar işte, öyle gözüküyor da iyi yani. Çekil. Önden çekil. Böyle Godzilla'yı andırıyor. Yok şu şeyler falan olmasa bir de Cross'u arka tam bir Godzilla iki nokta sıfır hali. İşte böyle bunlardan var böyle. Şundan alacağım. Bunu diyeceğim arkadaşlar önce böyle. Bunlardan e, demiştim bu e, üçü de aynı şey yapıyor arkadaşlar, hatta çok hemen bakın. Bu da ne yaptığını bilmiyoruz. Böyle. Şimdi bakın. Bakarak öldürüyor bir dedim. Bakacağım, bekle bir deneyim. Aa bekleyin bekleyin bekleyin. Tabii ateş yanmadı. Tabii da bir daha ben kessem olmuyor. Bu ne yapıyor diyelim. Donduruyor. Böyle. Böyle buz. Ne yapıyor? Gaz galiba, evet. Şimdi bunu şeylerin üstünden deneyeceğim. Bunu öldü mü lan? Hayır, ölmedi. Aa delmiş galiba. Ben öldüm ya video önce. Bunun yumurtaları da var ar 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 arkadaşlar. Hepsini alalım. Alacağım yine hepsini bu arada, merak etmeyin. Önce bunu gösterelim. Bu ek. Bunun içinde işte ejderha çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne? Oha. Bayağı arkadaşlar. Evet. Kerem'im ki hareket etmesene dostum.
Arkadaşlar bakın bir tane vuracağım uçak. Hadi uç. Uç hadi. Uçan açacağım. Bunlar ölünce ne oluyor bunlar? Bir öldüreceğim. Öldü. Ölünce bir daha. Oha bayağı iyi lan, oyunu çok kastırıyor. Neyse şimdi buna bakalım. Buna bakmıştık. Bu. Bu da alev yumurtası işte arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Böyle. Ee, bu da siyah ejderha. Bu da uçuyor. Bunun iki evet iki, iki hali var. Evet üç hali varmış. Başka var mı bakacağım? Evet üç hali var sadece, bakın böyle. Uç ne? He bu. Başka ne var bunun? Bunlar böyle. Aa kılıçlı çıktı. Gel vs. Bir ben alırım. Çok kasıyor ya. Düşmesi bir iki, iki yıl sürüyor. Neyse boş verin arkadaşlar bunu. Bu oç değil mi? Evet. Şimdi bunu koyacağız. Bu da Black ejderhanın yumurtası işte. İlk öbürlerine de bakacağız. Sonra da bunlara, bu kılıçlara da bakacağız. Bu bu en iyisi bu arada. Bu en iyi şey. Bunu alalım. Bir de bunu bakacağım. Merak ettim. Bu arada bu sansür içinde şöyle gördünüz zaten. Ee, şuradan bakalım hemen bir tane daha. Bu evet. Bunlar bu arada çok şey çirkin bu arkadaşlar. Bu, bu arada çok çirkin. Şu hangisi diyor? Ha, bu hiç sevmiyorum orada. Çok çirkin de çok da hayvan. Yani bu da bu ejderhasının yumurtası işte böyle bir tane mavi. Bu ne? Arkadaşlar o neydi ya koydum. Bakın Pegasus galiba bakacağım. Evet Pegasus. Bu an Angeler fish. He evet. Balık ışığı işte. İsmini unuttum ya. Oha arkadaşlar. Bu ne lan? Neyse. Siyah.
Sen bir ay yapsana, senin ağzında bir şey var. Arkadaşlar ağzına Kocaman. Ağzını aç. Hmm, Neresinden vuracağım bunu? Kocaman yapsana. Tamam. Bu nereden çıkıyor arkadaşlar? Neyse de buna bakalım. Bu arada bu şey bu arada arkadaşlar bunu hemen üstüne bilmeniz lazım. Pause edin hemen. Yani pause demeniz lazım. Böyle. Böyle bir şey haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle işte mod. Adımız gidiyor. Bu sefer kısa yapacağım arkadaşlar. Başka bir şey var mı işte madenleri var. İşte öldürünce bazenleri kemikleri çıkıyor. Bundan falan filan işte et. İşte bunlardan çıkıyor da. Ay siz kimsiniz lan bağırıyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan? Ya bunu öldürünce ne veriyor? Evet arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinize hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.